Senin atan Adem ve Havva'dır. Atan cennetteyken yasak elmayı yedi ve yeryüzüne indirildi. Adem ve Havva atamızın oğulları ilk kavga, ilk ah ve ilk kötülük Kabil'in kıskanarak Habil'i öldürmesiyle başladı. Kabil'in Habil'i öldürdüğü günden beri bu yapılan kötülük nedeniyle hiç dinmedi acılar. Atalarımızın bu hatalarından, yanlışlarından sonra ne savaşların, ne acıların, ne de mutsuzlukların sonu geldi. Kabil'in Habil'i öldürdüğü günden beri bu yapılan kötülük nedeniyle hiç dinmedi acılar. Atalarımızın bu hatalarından, yanlışlarından sonra ne savaşların, ne acıların, ne de mutsuzlukların sonu geldi. İşte böylece ataların arasında savaş ve kötülük başladı. İkisinin de tadını bilen iblis harmanladı onları ve sundu her yeni doğan ruhun önüne. Kabil kanı seçti, Habil ise aşkı, sevgiyi, merhameti. Kabil nefsiyle dost oldu ve nefsini dinledi. Nefsiyle dost olan hakkı kaybeder. Elbette aynı hatayı iki kez yapamazsın. İkinci kez yaptığında hata değil tercihtir. Sen Habil'in mirasından hisse aldın. İtaatı, aşkı, sevgiyi ve merhameti seçtin. Artık gözlerin kapanmış ve vücudun rahatlamış bir pozisyonda oturur veya uzanıyorken sadece ama sadece benim sesime ve sözlerime odaklan. Tekrar etmene gerek yok. Nefesi gafletten korumak kalbe huzur veriyor. Nefes alışverişini dinlerken daha da sakinleştiğini ve dinginleştiğini hissedebilirsin. Nefes, tekamül etmenin ve gelişmenin tek yoludur.
Şimdi hay sesiyle derin bir nefes al ve nefesini tut. Hu sesiyle nefesini yavaşça bırak. Nefesini verirken nefesinle birlikte tüm olumsuzlukların vücudundan silinip gittiğini hisset. Aldığın her nefes Yaradan'ın Şafi esmasıyla bedenini şifalandırıyor. Her derin nefes alışverişinde vücudunun yavaş yavaş rahatladığını hissediyorsun. Baştan aşağı tüm vücuduna yayılan çok hoş bir rahatlama hissi. Sadece rahatla. Vücudunun yavaş yavaş ağırlaştığını hissederken tüm vücudundaki kaslar birer birer gevşiyor. Rahatlama dalgasının tüm vücudunda dolaştığını hissediyorsun. Söylediklerimi duyuyorsun ve sesimi her duyduğunda rahatlıyorsun. Şu onaylamayı ve niyeti benimle birlikte tekrar et. Niyet ettim Allah rızası için tüm zaman, mekan, boyut, frekans, kainat ve yaşamlarda, sonsuzluk boyunca, ezelimde, ebedimde ve tüm nesillerimde atalarımdan gelen kodları bilerek ya da bilmeyerek oluşturduğum tüm durumlardan, yaptığım tüm anlaşmalardan, şimdi özgürleşmeye, arınmaya ve şifalanmaya niyet ediyorum. Artık dinleyebilirsin. Dinlediğin her vurgu senin hayatına akacaktır. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Vekil olan Allah'ım, ezelimdeki, ebedimdeki tüm atalarımdan gelen yüklemelerimi, engelleyen tüm bağlarımı, tüm özdeşliklerimi, dolanıklarımı, düğümlerimi, çıkmazlarımı, onlardan bana aktarılan tüm ruh parçalarını Hasbunallahu ve ni'mel vekil olan Allah'ımın izniyle üzerimden kaldırıyorum.
Bismillahi hasbiyallahu tevekkeltu alallah. Ezelimdeki, ebedimdeki atalarımın tüm duygu, düşünce ve davranışları, travmaları, şokları, endişe, kaygı, huzursuzluk ve korkuları, yargıları, her birinin herhangi bir seviyede yapmış oldukları tüm söz ve sözleşme, yemin, ant ve anlaşmaları. Bismillahi hasbiyallahu tevekkeltu alallah. Allah'ım senin adınla sana tevekkül ederek senin izninle üzerimden kaldırıyorum. La havle ve la kuvvete illa billah. Ezelimdeki, ebedimdeki atalarımın tüm ah, lanet, beddua, nazar, göz, büyü, stres ve tüm negatif enerjileri, onların yarım kalmış deneyimlerine olan sadakatimi, onlara ihanet etmemek için takip ettiğim, kopyaladığım tükenmeleri, dil, kültür ve miras bağımlılıklarımı, La havle ve la kuvvete illa billah olan Allah'ım, biliyorum ki sana dayanmaktan başka kudret ve kuvvet yoktur. Üzerimden bu olumsuz oluşumları senin izninle kaldırıyorum. Bismillahi hasbiyallahu tevekkeltu alallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Ezelimde, ebedimde atalarımın yaşamış oldukları haksızlık, suçluluk, affedememenin bende oluşturduğu blokajları, düğüm ve dirençleri, onlardan gelen tüm yıkıcı davranış modellerini üzerimden kaldırıyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ezelimde, ebedimde, anne karnında olduğum süre boyunca atalarımdan bana gelen, ben de kayıtlanarak benim karakterim sandığım tüm aydınlık olmayan kopyalarımı, yıkıcı hücresel anları, dışlanmışlıkları iptal ediyorum. Hepimizin varlığını onurlandıran, alemlerin Rabbi olan Allah'ıma şükürler olsun. Ya allemel guyub, ezelimde ebedimde, burada açığa çıkan veya çıkmayan atalarımla ilgili tüm blokaj, düğüm, direnç ve negatif kayıtların hepsi açığa çıkarılsın. Canlı veya ölü, küçük veya büyük, gizli veya açık, kalpte, kafada olan veya dışa vurulan her şeyi en ince ayrıntısına kadar hakkıyla bilen Ya allemel guyub, atalarımdan bana aktarılan tüm etkiler D N A'larımdan sonsuza denk tamamen kaldırılsın.
Ya Fettah ya Allah! Şimdi ve burada, bütün planlarda, tüm zaman, mekan, boyut, frekans, evren ve yaşamlarda, sonsuzluk boyunca ezelimde, ebedimde oluşan tüm blokaj, düğüm, direnç ve negatif kayıtların hepsini tüm nesillerimde serbest bırakıyorum. Bütün engelleri kaldıran, zorlukları çözüp kolaylaştıran ve hayırlı kapılar açan Ya Fettah, Ya Allah. Sevgiden olmayan tüm enerjik ve eterik bağlar kesilsin. Atalarımla yapmış olduğum tüm öğreti kontratları bitirilsin. Atalarımdan öğretmen veya öğrenci olarak aldığım roller iptal edilsin. Beden hafızamdan, atalardan akan, benim yükselmemi engelleyen negatif her türlü kayıt sonsuza denk silinsin. Atalarla ilgili akan negatif, kolektif bilinçten kendimi serbest bırakıyorum. Atalarımdan kalan tüm deneyimler tamamlansın. Tüm dersler bitsin. Burada açığa çıkan her ne varsa tamamı tüm seviyelerimden çıkarılsın, iptal edilsin ve Yaradan'ın nuruna gark olsun. Açılan tüm boşluklar Yaradan'ın nuru, şifası ve mucizeleri ile dolsun. Ve bu nur, şifa ve mucizeler tüm yaşamıma, tüm bedenime, tüm molekülüme, tüm hayatıma aksın. Şimdi şu andan itibaren tüm atalarımı, başta annemi ve babamı affediyorum. Anne ve babamı bilerek ya da bilmeyerek yaptıkları hataların sorumluluklarından ve suçluluğundan azat ediyorum. Anne ve babamı affettikçe enerjim dengelenerek tüm neslim şifalanıyor. Estağfurullah el-Azim, bağışlayan ve esirgeyen Allah'ım. Sonsuzluk boyunca benim ve tüm atalarımın ruhlarını arındır, bağışla ve yücelt. Tüm bedenim ve zihnim, yüksek benliğim ve tüm seviyelerim Yaradan'ın nuruyla, Şafi esmasının şifasıyla dolsun, taşsın. Şimdi ve şu andan itibaren Yaradan'a kendimi ve her şeyi tam olarak teslim ediyorum.
Yaradan'ın Kuddüs esmasının tecellisiyle elimden gelen tüm arınmaları sevgi boyutunda seçimler yaparak ötesi için her şeyi Yaradan'a bırakıyorum. Tekamülüm için keyifle, kolaylıkla ve mucize ötesi olmayı sevgi boyutunda yükselerek, parlayarak, neşeyle, coşkuyla ışıldayarak yaşamayı seçiyorum. Sonsuz şükürler olsun Yaradan'a, hamdolsun. Artık dünden sana gelen tüm olumsuz duygulardan arındın. Bundan sonra dünü unutmalısın, bugünü yaşamalısın. Çünkü dün ile bugün arasında bir kavga çıkarsa yarını kaybedebilirsin. Huzurla geçmişin olumsuz etkilerinden kurtularak kendine güveniyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve huzuru tüm bedeninde hissediyorsun. Sen artık değerli bir insansın. İçindeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve sen gevşiyorsun. Sahip olduklarını düşünüp şükrediyorsun. Sen artık mutlu bir insan olarak içindeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve sen gevşiyorsun. Sahip olduklarını düşünüp şükrediyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve sen gevşiyorsun. Sahip olduklarını düşünüp şükrediyorsun.
ألم نشرح لك صدرك.
Artık gözlerini açabilirsin. Değerli dostlar, bu videodan maksimum fayda görebilmen için en az yirmi bir gün, biri yatmadan hemen önce olmak üzere günde en az iki defa dinlemenizi tavsiye ederim. Bu tarz videoların devamı ve sizlere kaliteli hizmet sunmak adına istek ve önerilerinizi yorumlar kısmında paylaşabilir ve beğendiğiniz videolara like atarsanız daha çok kişinin istifade etmesine vesile olursunuz. Allah'ın selam ve mağfireti üzerinize olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, selametle kalın sevgili dostlar.